Aha canım dostum, şugarım. Senin bu garip hallerin ne olacak canım benim? Tam unuttum, vazgeçtim diyorsun. Yine bir anda onunla derin derin muhabbetlerdesin. Ya bu hayal aleminden mi? Telepatik alemden mi? Çıkmak ne mümkün? Önüne bakmak ne mümkün? Başka birini aramaya yöneldiğinde onu bulmak ne mümkün? Başka bir yere gitmek istediğinde, bir şeyleri değiştirmek istediğinde engelleri aşmak ne mümkün? Senin bu vaziyetin ne olacak? Bu akibet nereye gidiyor? Ebediyete kadar böyle mi sürecek? Bu olayların hesabı mahşerde sorulacak mı? Ama her şeyden öte seninki bugün seni düşünmüş mü? Neler karıştırmış? Önce bir ona bakalım. <laughs> Asa Kraliçesi ve Asa Yedilisi geldi. Öncelikle korunuyorsun. Bu kişi sana ulaşamıyor gibi resmen. Yani böyle karanlık bir enerjiye dönmüşsün artık. Senin arkandan biri ters konuştuğunda anında sıkıntı yaşıyor ve tekrardan senin arkandan konuşmaması gerektiğini öğreniyor ki sana dünyayı tersten gösteren kişinin başına neler gelmiştir tahmin edemiyorum. Senden korkuyor bence adım atmaya. Seni aklından geçirmeye bile korkuyor. Kapılıyor mu düşünceleri elinde olmadan? Azize ve Kılıç, Azize ve Asa sekizlisi geldi. Yani bu direkt sezgisel iletişimi anlatır ve şu anda onu düşünerek, ona odaklanarak bir açılım yaptığımız için direkt onun enerji alanındayız. iki yüz on sekizi gördüm. Gizliden gizliye seninle konuştuğunun farkında adeta. Hani sen onu, onu seviyor musun ya da reddeder misin? Bundan çok haberdar olduğunu düşünüyorum. Çözmüş yani olayı. Aşıklar ve Asa altılısı geldi. Bağlantıyı kurmuş olduğunuzdan çok emin bence bu kişi.
Ve böyle sanki sen reddediyorsun da o oldurabileceğine inanıyor ve bunu diretiyor. Yani o alemde bu yaşanıyor gibi. Başka ne yaşanıyormuş o alemde? Fısıldayan teyze diye bir kart geldi. Güç kartı bu. Flörtleşme yaşanıyor diyor. Yani böyle sen sanki artık um, çok enerji sarf etmişsin onun için ve enerjisiz kalmışsın, küçülmüşsün adeta. O da seni iyileştirmeye çalışıyor sanki. Seni şifalandıracak enerji göndermeye çalışıyor. Güç kartı geldiğine göre alınması gereken bir dersi almış gibi görüyoruz. Para şövalyesi ve para ası geldi. Yani bir teklifle gelmek istiyor. Açıkçası bence bu kişinin senin ilişkiden beklediğin kriterleri sana sunması mümkün değil. Çünkü kendini de o noktaya getirmesi mümkün değil. Seni yani kurtaracak ve senin gözü, gözün kapalı şekilde sırtını yaslayacağın kişi olmak bayağı zor. Yani senin kendini getirdiği noktanın zorluğundan belli. Yani seni aşmak çok zor. Ama bu kişi sunabileceği kadarını kabul ettirme niyetinde. Ne olursa olsun bu bağlantıyı kurmak istiyor. Denge kartı geldi. Yani kazanacağına güveniyor. Almak istediğimi istediğim zaman elde edebilirim diye düşünüyor. Yani seni reddetmeni ilk defa böyle normal karşıladığı bir enerji görüyoruz. Ha, bu kişi sanki yakın bir zamanda harekete geçmeyi düşünüyor. Yani çevresindeki kişilere senden bahsediyor bence. Fikir alıyor, nasıl bir hediye alabilirim, ne yapabilirim diye. Ölüm kartı ve kılıç dörtlüsü geldi. Hmm. Aa, kupa dörtlüsünün standart destedeki halini bilen arkadaşlarım bu kişinin çokça e, enerjisini kupa dörtlüsünü görmüştük. Yani umursamaz, halden anlamaz bir enerjiydi. Ve o karakter ağacın altında oturuyordu. Hatta şöyle bulup göstermek istiyorum. Umursamaz bir haldeydi. Şimdiki hali, o umursamazlıkların hepsi sanki seni terbiye etmeye çalışıyordu. <laughs> Öbür deste konuşmaya baş.
Seni kontrol edebilmek, zapt edebilmek, sen onun şartlarını o çok çabalamadan kabul edesin, dayanamayıp ona yazasın diye umursamaz bir hamle yapıyordu. Ancak o hamlenin ters teptiğini görüyoruz. Yani beklediği ilgiyi senden göremeyince ve olayın aslını zaman geçince idrak ettiğinde aslında eğer o bana adım atmazsa kendine ihanet etmiş olur, benlik bir şey yok diye düşündüğü o düşüncesinin aslında onun kendine ihanet etmesi sonucunu getirdiğini görüyoruz. Ve böyle şey hissediyorum ben, bu aralar şöyle bir enerjide çevresindekilere senden bahsediyor ve bence bazı kişiler seninle olan yani aranızdaki şeyden haberdar olabilir. Durumu hani açıkça anlattığını düşünüyorum. Ve böyle hani bu kişilerle yakın bence ve beraberken dört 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 sekiz beraberken seni çok hatırlatan sembolik sayılar, müzik sayı demeyecektim ama sayı diyesim geldi. Sembolik şarkılar duymuş olabilirler beraber. Birkaç kez aynı şarkıyı duymuş olabilirler. O şarkının anısı var diye anlatmıştır. Hani bu kişiler de biraz senin ruhunun ona musallat olduğunu mu düşünen, aranızdaki bağın her ne olursa olsun kopmadığını düşünüyorlar. Yani bu konu üstüne onlardan fikir almaya çalışıyor. Hmm. Onlar da bence gidip hani ne olursa olsun telafi etmelisin. Yani adım atmalısın, ciddi ilişki kurmaya çabalamalısın. Yani sen daha o kabul etmeyecek tribinden dolayı adım atmayarak olayı sabote ediyorsun. Daha hani başlamadan bitiriyorsun. Yani sabotajcılık yapıyorsun. Yani böyle bir şey söylüyorlar. Yani bo- bozuyorsun, yani denemeden bilemezsin diyorlar ve şimdi bu kişi şöyle bir şey var. Bir iş fikrin var mesela, girişimde bulunmak istiyorsun. Bu fikrini arkadaşlarına söylediğin zaman sanki o fikri gerçekleştirmişsin gibi toplumsal anlamda kendini böyle kabartır, insanın bünyesi böyledir. Henüz başarmadığı bir şeyin yapay şekilde dopamin, dopaminini salgılamaya başlar beyin. O yüzden de onu salgılayabilince insan tembelleşir. Zihin der ki zaten yaptım. Yani burada bu kişi arkadaşlarıyla seninle ilgili konuşunca evet telafi etmeliyim, edeceğim diye konuşup anlaşınca da sonradan rahata bağlıyor. Yani zihnen zaten onu dopamin ve adrenalin ım, yönetiyor, biliyorsun bunu. Ölüm kartı geldi. <laughs> Bir de şey var hani, şimdi tamam Bir noktada adım atmak o kadar zor değil. Ölüm kartı ve bu yatalak enerjinin gelmesi şunu anlatıyor bana. Telepatik ortamdan senin reddedeceğine dair seninle konuşuyor. Seni düşünüyor ve seni düşünerek adeta sana bağlanıyor. Yani o kanaldan giriyor resmen. Ve senin şu anda kesin kes reddedeceğin bir enerjide olduğun için bekleme durumunda gibi. Ölüm uykusuna yatmış gibi yani. Hani bir daha senden o güneş ışınlarının onu sardığı enerji tekrardan gelir mi diye onu bekliyor galiba. Yani böyle bir an için ona, ona duyduğun hislere kapıldığında hissedip adım atacak gibi, böyle mi? on on biri gördüm. Kılıç Kralı ve Para Şövalyesi. Garibim çok kafada kuruyor ya. Çok acayip kuruyor yani. Seçenekler, ihtimaller, olamamış şeyler, olabilecek şeyler, olamayacak şeyler hepsi onu geriye atıyor. O aslında istiyormuştu ki o kadar süperleşsin ki sen bir noktada ona adım at. Senin adım atmana çok takmış kafayı. Riske girmek istemiyor yani. Çünkü şu anda one shot one opportunity, yani adım attığı zaman kabul etmezsen bitti yani. Bitmişin de bitmişi oldu. Bir daha da olamaz, bir çıkmaza gireceği için çok hassas bir nokta var. Bunu kabul etmeliyiz. on bir sıfır biri gördüm. Başka ne hissediyor? Asa yedilisi geldi. Baş melek Cebrail geldi. on bir on biri gördüm. Asılmış adam ve asa yedilisi, yani şu anda bir şeyler hani bitmiş durumda, kopmuş da durumda, hani rezalet bir durumda ama rezilin rezilinin rezili değil yani. Sen onun yüzüne baka baka reddettiğinin üstüne bir daha reddetmedin. Yani gözüne baka baka seni istemiyorum git artık demedin böyle. Yani o yüzden bu bekletmeyi sanki bir korunma gibi görüyor. Bu sessizlikleri, ertelemeleri hep böyle bir kendine safe space olarak görmüş birisi bu kişi. Kule ve Asa Kralı geldi. Of, seni çok arzuluyor. Yani rüyasında filan ne biçim görüyor var ya. Uyanmak zor sensiz, gel de rüyalara sor diyor. <laughs> Kupa ikilisi. Dostlarım, bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu kişiden bağımsız bir şekilde karşına bu videoyu izlediğin gün ya da ertesi gün biri çıkacak gibi görüyorum ben burada. Hani özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu videoyu eğer Cadılar Bayramı'ndan önce izliyorsan, Cadılar Bayramı gününün akşamında bir arkadaşın seni bir partiye davet edebilir. Ve orada maske takmış birisiyle aranda bir şeyler geçecek bence. Çünkü bu desteği ben ilk defa kullanıyorum. Kartları görmemiştim. Sizle beraber görüyorum ve böyle bir sahnenin yaşanacağına dair bir görü vardı, bilgi vardı bende ve kartın üstüne bunu gördüğüme çok şaşırdım. Altına İmparatoriçe var. Böyle bir deneyim yaşayacak olabilirsin ama açılımın geneli zamansızdır. Yani bugün yarın yeni bir partnerlik enerjisi gözüküyor. Bu kişiye kıyasla daha uygun olabilecek birisi karşına çıkacak gibi gözüküyor. Bu kişi çok yıpranıyor beklediği için ama beklemekten başka da bir çaresi yok. Senin ona adım atacağın bir süperliğe erişmeyi istiyor. Yani çok ikilemde kalıyor. Ne olursa olsun, pahası ne olursa olsun kazanma hırsı var. Burada kendini hırpalamak da buna dahil, yani bu pahaya. Arkadaşları diyor ki yaz kanka, ama içten içe düşünüyor ki reddedilirsem çok kötü olur. Bunu söyleyemiyor da. on dört kırk biri gördüm. Bunu söyleyemiyor da. Diyor ki yazarım kanka, o benim cepte zaten, rahattayım şu anda diyor ama sıkıntılı yani, onun ötesindeki durumu an- anlatamıyor da hani. Seni öyle bir yansıtmış ki her zaman çok saf ve kandırılmaya müsait birisin gibi göstermiş. Senin zekanın onu alt ettiğini de anlatmamış. Sadece o seni kırdığını söylemiş bence. Üstüne düşen sorumlulukları almaktan kaçtığı için senin kırıldığını söylemiş. Hani ilişkiye başlamak istemediğini söylediğini söylemiş sadece. Yani şu anda seni zapt edemediğini söylememiş. O yüzden de içsel hezeyan yaşıyor.
Zaten onu söyleyebilecek açık sözlükte olsaydı seninle konuşurdu. Bu kişi öyle bir yapısı yok zaten. Yıldız ve para onlusu geldi. Yani her ortamda parlamak istiyor. Olaylar çok benim şerefim, namusum, gururum yani. Çok egosuyla düşünüyor bu kişi. Şu an böyle bir pijama giymiş arkadaşım varsa onu çok öpüyorum, mıncıklıyorum. <laughs> Şimdi bu kişi böyle bir askı durumunda bekliyor. Peki senin ona yazmana yol açabilecek bir gelişme yapa, böyle bir hareket yapabilir mi? Zekası seni aşabilecek mi? Asa kraliçesi geldi, mümkünatı yok. Yani senin keskin zekanla zor yarışırlar. Büyücü kartı. Bakar mısın? Kılıç prensi, ya balta prensi ve balta kraliçesi geldi. Hani cinsiyet olarak almayın dostlarım, enerji olarak bahsediyorum. Bu keskin zekayı ve dobra iletişimi anlatır. Analitik zekayı gösterir. Burada da kılıç prensi yani yaşça daha küçük olması itibariyle düşünsel kapasitesinin seninkine kıyasla daha aşağıda olduğunu gösteriyor. Ve büyücü kartı gelmişti. Yani bu kişi ancak büyüleyici bir etki yaratabilir. Yani stabil şekilde senin hayatın kurtuldu, sistemde taşlar tamamen yerine oturdu diyebileceğin bir şey sunamaz. Daha çok senin rızan dışında seni baştan çıkarmaya çalışabilir. Deli kartı ve kılıç şövalyesi. Ha, kışkırtmaya çalışabilir. Dolaylı yoldan bir şekillerde sosyal medyadan seni gaza getirmeye çalışabilir. Belki nispet yapmaya çalışabilir. Daha önce bunu yapmaya çalışmış ve işe yaramamış arkadaşlar da var. Hani ne yapacağını gerçekten bilmiyor. Para kralı, para kraliçesi ve kupa sekizlisi. Uf, ne biçim şeyler çıkıyor, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Yani cennet ve mahşer. Bu arkadaş ya bu hesabı mahşerde verecek ya da şu an bu hayatta bu davayı kapatacak, yani bu adımı atıp düzeltecek yani.
Yani kışkırtmayla filan çocuksu hareketlerle bir yere varamayacak bu kişi. Bunu varmasına da müsaade edersen sen de kendine etmiş olursun. O mahşer gününde sen kendine haksızlık ettiğin için sen de sorgulanırsın. Bu kişi ya cenneti yaşatacak sana ve dolayısıyla sonsuz cennetin kapıları açılacak ya da mahşer gününe kadar çekecek cezasını. Adalet kartı geldi, kılıç onlusu ve kupa onlusu. Ha, pijamalı olan buraya gelmiş. <laughs> Karma ve darma gözüküyor resmen. Nasıl böyle denk geldi bir şeyler? Ee, ayakları yere basan şekilde adım atmazsa kendi başına çok kötü belalar açmaya devam edecek. Ve bunu biliyor yani zamanında senin hakkına girmesinden dolayı başına sıkıntılı şeyler anında gelmişti ve senin arkandan konuştuğu anda direkt sıkıntılar artmaya başlamıştı. Karması olacağını biliyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Yalan söyleyemez. Şimdi burada baskın gelen enerji kişinin toparlandığına ve daha iyi niyetli davranmaya, daha dürüst olmaya yöneldiğine dair bir enerji. Çünkü e, taktik stratejisinde hep tosladığını görüyoruz. Yani biz onun düşünce kalıbıyla olayları değerlendirdiğimizde taktik stratejiyle yürütemiyor. Yani senin ona adım atmanı yol açacak bir strateji yok. Kendini dünyanın en zengin ve en yakışıklı ya da güzel insana dönüştürse de durduk yerde senin ona adım atacağın yok. Yani onun adım atmayı öğrenmesi gerekiyor. Çok özel bir gündeyiz bence. Kartların böylesine net çıkmış olması onun ani bir hareket etmeye çağrıldığını gösteriyor. Asa Şövalyesi ve Ermiş kartı geldi. Yani rüzgarın ne yöne doğru estiğine kulak verirse rüzgarın bu sefer sana doğru estiğini fark edip sana adımla gelebilir. Bence bir günü falan kalmış. Yani adım atmazsa yarın senin hayatına yeni birisinin girme ihtimali olduğuna dair de çok güzel enerji aldık. Yani senin e, Hayatında çok mutlu gelişmeler olacak bence. Ya onun düzgün ve yapıcı adımıyla artık ne inşa ettiyse hesabını ya sana verecek ya da sen artık hayat önündeki engelleri kaldırıp sana başka fırsatlar açacak ve onun hesabı mahşerde Başmelek İsrafil'e verilecek. Son bir mesaj var mı? Kupa ası ve asa kralı geldi. yirmi iki kırk sekizi gördüm. Yani bu kişi yeniden başlamayı tercih ediyor gibi bir enerjisi var. Evet, ne yapsın? Tamam. Çok şükür. Aklına bu kişi geldiğinde bu kişiyi düşünme. Bir günlük bu kişiyi düşünme diyetine gir. Artık şu, bak açılımımızı yapacağız. Ondan sonra lütfen yirmi dört saat içinde bu kişiyi hiçbir şekilde aklından geçirme. Çünkü telepatik etkileşime girdikçe o bir zehirlenme yaşıyor. Kafası karışıyor, farklı yorumluyor senin gönderdiğin enerjileri. Ve senden hiç mesaj alamayınca olayın ciddiyetini de fark edecek. Ama kontrollü bir şekilde onu düşünmemelisin. Bu kişi arkadaşımın karşısında olsa şu anda ona ne söylermiş? Kalbim zihnimin açıklayamadığı şeyler biliyor. Sana çok yoğun bir tutku duyuyorum, baş etmekte zorlanıyorum. Evrenin bizim için bir planı olduğuna güven. Vallahi artık evrenin sizin için mi yoksa ona özel bir planı mı var onu göreceğiz. Telefonumdaki fotoğraflarına bakıyorum. Aa, seninle konuşmak için öyle mi yapıyor acaba? Öyle mi bağlantı kuruyor? Duygularıma hakim olamıyorum. Hayatımın aşkısın. <laughs> Aşkın çok ağır geliyor. Ruhlar kalp yoluyla birbirine bağlandığında zaman ya da mekan iletişimi engellemez. Oh my God. Bir tane daha. Senden başkasını gözüm görmüyor. İki tane daha çekiyorum. Senden biraz çekiniyorum.
Bağlantımızdan ne kadar şüphe duysam da aramızdaki çekimi inkar edemiyorum. Dostlarım, bol şans, unutmayın. Her geliş bir ilahi gelişmedir ve çok büyük ihtimalle imtihan niteliğindedir. Her şeyin en iyisine layık olduğunuzdan ve Rabbimin size bunu öyle ya da böyle, onunla ya da şununla, şurada ya da burada nihayetinde mutlaka vereceğini hiç unutmayın ve Rabbime güvenin dostlarım. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. <laughs>